Filan bir herif herhalde, ne bileyim abi. Şunlar da onun eşyaları mı? Ne? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. <clears throat> O zaman yarın gelir başlarız burayı temizlemeye.
Niye yarın yapıyoruz? İşimiz gücümüz yok ki. Yapalım şimdi bitsin işte.
Doğru. O zaman başlayalım. Hiç de üşenmiyorsun hadi. Dur bakayım şuralar tam saçma ne geldi.
Baba annem bana çok kızdı. Zaten hep kızıyor. Çok bağırdı. Keşke sen de olsaydın. Efe'ye bağırma deseydin.
Çek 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 çek. Çek çek. Bak. Ah. Bitti mi?
Bitti, bitti de ben de bittim ya.
Söylenme söylenme. Daha yapacak bir sürü işimiz var.
Ne bu çalışkanlık ya sendeki?
E sıkıldım oğlum kıyıda köşede yaşamaktan. Ben de artık sizinle bir şeyler yapacağım. Yeniden döneceğim hayata.
Ha şöyle titre ve kendine gel oğlum. At şu ölü toprağın üzerinden ya at.
Atacağım atacağım. Merak etme. Hadi gidelim temizlik malzemesi falan alalım da daha yapacak bir sürü işimiz var. Yürü.
Hadi. Para var mı sende?
Var.
Efe'cim, küstün mü bana?
Evet.
Ama anneciğim haksız mıyım ya? Kadının içeceğine güneş yağı dökmüşsün.
Dökerim.
Dökemezsin işte, ayıp böyle şeyler. Bir daha yapma, oldu mu? Bak hem biri sana yaptı, sen kızmaz mısın? Hem tadı da çok kötü olur, içilmez onun. Tamam, hadi gel biz biraz gezelim seninle.
İstemiyorum.
Cezan bitti anneciğim, hadi gel.
Gelmeyeceğim.
Tamam bak haklısın. Bir daha sana herkesin içinde öyle bağırmayacağım. Barıştık mı şimdi?
Olmaz, küstüm ben. Anne.
Efendim canım.
Efe cezalı mı?
Evet cezalı. Yaptığı şey çok kötüydü.
Aslı teyzemin affetmesi lazım.
Allah Allah, neden?
Çünkü yarın benim doğum günüm var.
Hı, doğru. Evet.
Unutmadın değil mi?
Tabii ki unutmadım.
Anne.
Efendim canım.
Efe gelecek mi partime?
Gelecek tabii. Sen merak etme. Ben Aslı teyzenle konuşur onu kandırırım.
Tamam. Yaşasın.
Çak.
Zaten küçücük yer oğlum. Bir iki saat hallederiz.
Nasıl yapacağız onu?
Kolay kolay bir şey yok. Lan.
Ne oldu?
E bizim dışarı çıkardığımız eşyalar yok.
Allah Allah, kim aldı ya?
Belediye falan mı götürdü?
Yazık oldu be. Güzel şeyler vardı içinde ha. Tamir ettirip kullanırdık.
Neyse yapacak bir şey yok. Ay Allah Allah.
Aa.
Hayda. Oğlum hepsini içeri koymuşlar geri.
Kim koymuş bunları yine ya?
Ne bileyim. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Bir daha çıkaracağız hepsini. Ya şaka mı bu ya?
Öf. Ya oğlum iki saat uğraştık ya.
Aa. Arkadaşım kalkar mısın? Arkadaşım hop!
Ne oluyor be? Ne dürtüyorsun?
Orada mı?